Değerli Aydınlık TV izleyenleri, herkese merhaba. Son zamanlarda Batı medyasına baktığınızda hep aynı başlıklara rastlıyorsunuz. Çin salgını gizledi. Önlemler geç alındı. Çin'de vaka ve ölü sayıları sahte. Bu ciddi iddiaları hem 21. yüzyılın diğer pandemisi domuz gribi ile karşılaştırma yaparak ele alacağız, hem de Çin'de ilk vakanın ortaya çıkışı ve salgına karşı mücadele zaman dizinine bakarak değerlendireceğiz. 2009 yılı Ocak ayında domuz gribi Meksika'da ortaya çıktıktan sonra salgının merkez ülkesi ABD olmuştu. Domuz gribi ilk yıl için tam 1.4 milyar kişiyi enfekte etti ve bu bir yıllık süreçte 150 bin ila 575 bin arası insan hayatını kaybetti. Domuz gribinin genetik dizileri ABD'de virüsün izole edilmesinden 9 gün sonra belirlendi. Covid-19'un gen dizilimi ise Çinli bilim adamları tarafından virüs izole edildikten 5 gün sonra gerçekleştirildi. Domuz gribi daha düşük bir iletim oranına sahip olmasına rağmen dünya nüfusunun yaklaşık 1/4'ü enfekte oldu. Yani salgını önleyici hemen hiçbir önlem alınmadı. Bir salgın hastalık için pandemi alarmı verilmesi aylar almaktadır. Meksika'da başlayan domuz gribinin pandemi ilanı için 6 ay beklendi. Covid-19'da ise Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi ilan etmesi ise sadece 2,5 ay aldı. Bu domuz gribindeki sürecin 1/3'üne yakın. Bunda Çin'in aldığı önlemler ve konunun ciddiyetini dünya kamuoyuna aktarma çabası şüphesiz etkili oldu. Peki süreç Çin'de nasıl başlamıştı? Wuhan'da 26 Aralık'ta çeşitli şikayetlerle hastaneye giden yaşlı çiftin akciğer tomografisinde normal grip vakalarından farklı bir durum olduğunu sezen Doktor Zhang Jixian durumu gerekli yerlere bildirdi. Hubei Entegre ve Batı Tıbbı Hastanesi Solunum Departmanı Bölüm Başkanı olan Doktor Zhang, açıklanamayan gizemli 3 pnömoni vakası bildirmişti. Bu, Çin'in resmi makamlarına iletilen ilk vaka bildirimiydi. 2 gün sonra ise yani 29 Aralık'ta Hubei Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi bir ekip yollayarak duruma müdahale etti. Hastanedeki 7 hastayı bu uzmanlar inceledi. 31 Aralık'ta da DünyaSağlıkÖrgütü Çin Ofisi, Çin'de daha öncekilerden farklı bir bulaşıcı hastalığın ortaya çıktığını DünyaSağlıkÖrgütü ile paylaştı. 3 Ocak'ta yani virüsün insandan insana bulaştığı saptanmadan çok önce Wuhan'a giriş çıkışlarda sağlık kontrolleri başlatıldı. Ayrıca bu tarihte Çin, DSÖ üzerinden dünya kamuoyu ile salgınla ilgili düzenli bilgi paylaşımına başladı.
8 Ocak'ta Çin Ulusal Sağlık Komisyonu salgın nedeni olan virüsün adını yeni tip koronavirüs olarak tanımladı. Kovid-19'a bağlı ilk ölüm ise 11 Ocak'ta Wuhan'da meydana geldi. 12 Ocak'ta Çinli bilim insanları Kovid-19'un genom dizi bilgilerini Dünya Sağlık Örgütü'ne sundu ve küresel influenza paylaşım veri tabanında koronavirüsün tam gen dizisi yayınlandı. 20 Ocak'ta Çin Salgınla Mücadele Komisyon Başkanı Profesör Zhong Nanshan virüsün insandan insana bulaştığını açıkladı.
汉啊，而且呢，集中在两个区。
23 Ocak'ta Wuhan'ın dış dünya ile bağlantısı kesildi. 25 Ocak'ta 60 milyona yakın bir nüfusun olduğu Hubei eyaletinin tamamı karantina altına alındı. Çin genelinde sinema ve tiyatro benzeri etkinlikler durduruldu. AVM'ler ve lokantalar kapatıldı. Salgının insandan insana bulaştığının açıklanmasından 3 gün sonra Çin, Wuhan'ın dünya ile bağlantısını keserek salgının Çin anakarasına yayılımını %80 oranında engelledi. Amerikan Science dergisine göre bu erken ve sıkı önlemler sayesinde Çin'de yaşayan 700 bin insanın enfekte olması engellenmiştir. 28 Ocak'ta Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Dünya Sağlık Örgütü Başkanı ile bir araya geldi ve Xi, salgına karşı uluslararası kamuoyuna her zaman şeffaf olacağız açıklaması yaptı.
我一直是在亲 自 指挥。重视，因为政府的宗旨呢，就是把人民的生命安全、身体健康放在最高位置上。
Çin'de neredeyse bütün bölgelerde restoranlar, sinema salonları ve halkın yoğunlukla gittiği turistik yerler kapatıldı. Sokağa maskesiz çıkmak yasaklandı. Metro, market gibi yerlere QR kodu ile giriş çıkış yapılarak potansiyel vakalar kayıt altına alındı. 4 milyona yakın mahalle komitesi üyesi aktif bir şekilde mücadele etti. Çin'de Şubat ayının ilk 2 haftasında halk evlerden çıkmadı. Fabrikalar geçici olarak üretime ara verdi. Bu gibi önlemler öyle yüksek boyuta ulaştı ki Çin'de bu 2 haftalık süreçte karbondioksit emisyonu %25 oranında azaldı. Başta sağlık uzmanları olmak üzere hemen herkes kış ayları gibi grip ve soğuk algınlığı vakalarının inanılmaz artış gösterdiği bir dönemde Çinli yetkililerin hızını takdir ediyor. Yeni tip gizemli hastalığı fark edip bunu 5 gün içinde DünyaSağlıkÖrgütü Çin ofisi ile paylaşma ve bir hafta içinde de virüsün tanımlamasını yapmak olağanüstü seri bulunuyor.
Amerikalı EcoHealth Alliance Başkanı Dr. Peter, Çin'deki virologlar dünyanın en iyilerinden. Son derece hızlı, son derece verimli çalışıyorlar açıklaması yaptı.
To move from hearing about the outbreak to finding the virus, identifying it, and producing the genetic sequence and making that public to the rest of the world in 2 weeks is unprecedented.
DSÖ Genel Direktörü ve uzman doktorlar da kış ayları gibi grip ve soğuk algınlığı sezonunda Çinli bilim insanlarının yeni tip koronavirüsü hızlıca keşfetmelerini takdirle karşıladı.
It's incredibly efficient. I was
Batı medyasının dediğinin tam aksine hızlı saptama ve uluslararası kamuoyuyla çok hızlı bilgi paylaşımı için dünyaca ünlü bilim dergisi İngiliz The Lancet'ın yetkilileri Çinli bilim insanlarına teşekkür etmiştir. The Lancet'ın genel yayın yönetmeni Dr. Richard Horton, BBC'de katıldığı programda Batı'daki başarısızlığa şu sözlerle işaret etti.
The message from China was absolutely clear that a new virus with pandemic potential was hitting cities. People were being admitted to hospital, admitted to intensive care units and dying, and the mortality was growing. We knew that 11 weeks ago. And then we wasted February when we could have acted.
Horton aynı programda Çinli bilim insanlarının elde ettikleri ilk bulguları The Lancet'te yayınlamaları ile ilgili de şöyle diyordu. Salgınla mücadelenin muazzam zor koşullarında ilk önemli bulgularını yabancı bir dilde yazmak ve binlerce kilometre ötedeki bir tıp dergisine yayınlamak için zaman ayırdılar. Bu bilim insanlarına teşekkür ediyoruz. Peki bu süre diliminde şimdilerde salgının merkez üssü haline gelen ABD ve diğer Batı ülkeleri ne gibi önlemler aldı? İnceleyelim. Çin şeffaf değil veya vaka sayıları sahte gibi yalanlar hangi amaçla söyleniyor daha iyi göreceğiz. 20 Ocak'ta ABD, 25 Ocak'ta Fransa, 28 Ocak'ta Almanya, 31 Ocak'ta İspanya, İngiltere ve İtalya Kovid-19'a bağlı ilk vakalarını bildirdi. 20 Ocak'ta Çin, virüsün insandan insana bulaştığını kesin bir dille dünya kamuoyuna açıklamıştı. 28 Ocak'ta Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, DünyaSağlıkÖrgütü Başkanı ile yaptığı görüşmede virüsü şeytana benzetti ve tüm dünyayı uyardı. DSÖ 30 Ocak gibi erken bir tarihte uluslararası kamu sağlığı acil durumu ilan etti. 10 Şubat'ta DSÖ sağlık ekibi Çin'e gelerek yerinde incelemelere başladı. DSÖ 11 Mart'ta pandemi ilan etti. Çin, Wuhan'ı karantinaya alırken Batı medyasında bunun insan hakları ihlali olduğu haberleri yapılıyordu. Batı'da hemen hiç kimse Çin'i karalamak dışında virüsle ilgilenmemişti. Çin'in ve DSÖ'nün tüm uyarıları kulak ardı edilmişti.
Do when you have the flu. I mean, view this the same as The flu. When somebody sneezes, I mean, I try and bail out as much as possible when they're sneezing.
Nada sentiria ou seria, quando muito, acometido de uma gripezinha.
Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, salgınla bir savaştayız gibi mücadele etmeliyiz ve rehberimiz bilim derken ABD Devlet Başkanı Trump, virüs histerisi siyasi düşmanlarım tarafından büyütülüyor diyerek salgını önemsizleştiren açıklamalar yapıyordu. ABD pandemi ilanından bile 2 gün sonra yani 13 Mart'ta ulusal acil durum ilan edebildi. Avrupa'da ABD'den pek farklı değildi. İspanya, İtalya, İngiltere, Almanya gibi ülkeler ilk vakaları gördüğü Ocak ayından neredeyse 1,5 ay sonra halkın topluca bir araya geldiği organizasyonları yasaklayabildi. Çin'in sert ve başarılı önlemleriyle kazanılan onca zaman boyunca batılı ülkeler gösteri toplumu niteliklerinden taviz veremediler. Önlemler geç alınmış, hastanın müşteri olduğu sağlık sistemlerinde masrafları karşılayamayan binlerce insanın tedavi süreci başarısız olmuştur. Mart ayında artık salgın batıda hızla yayılırken 2 Mart'ta ise Çin'de yeni vakalar azalma eğilimine girdi. 10 Mart'ta Çin Devlet Başkanı Xi Jinping Wuhan'ı ziyaret etti ve Wuhan'da 76 gün süren karantina 8 Nisan'da sona erdi. Wuhan'a giriş çıkışlar serbest hale geldi. 26 Nisan'da Wuhan kentinde tüm hastalar taburcu edildi. Kentte hiç hasta kalmadı. Çin'de insanlar artık rahatça dışarı çıkabiliyor. Önlemler virüsün yayılımı başarıyla kontrol altına alınınca kademe kademe gevşetildi. Çin'de üretim %90'ın üzerinde bir kapasiteye ulaştı. İlk ve orta öğretim okulları tekrar açıldı. Çin'de artık sıfır yeni günlük vaka kaydediliyor. Vaka sayısı yalan olsa sıkı önlemler nasıl sonlandırılabilir? Şimdi daha iyi anlaşılıyor ki başlarda salgını küçümseyen ve neredeyse hiçbir şey yapmayan batılı ülkelerin yöneticileri salgın kendi ülkelerinde patlak verince ve enfekte olan insan sayısı Çin'i geride bırakınca Çin salgın rakamlarını gizliyor yalanına sarıldılar.